Merhaba Koç burçları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 2022 yılına güzel bir başlangıç yapmışsınızdır. Bugün sizler için Ocak ayının ilk 15 gününe özel böyle bir kahve falı çekmek istiyorum. Tabii her zaman söylerim, benim kahve falından anladığım pozitif enerji, size de kahve falını kullanarak pozitif enerji katmaya çalışıyorum. Bakalım kahve fincanınızda sizin için neler var sevgili arkadaşlar. Size de şöyle göstermek istiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada baktığımda 2022 yılının sizin için gayet uğurlu geleceğini söyleyebilirim. Aslında burada böyle düşünceli insanlar var. Baktığımda bir yokuş, ondan sonra bu yokuşun böyle aşağı doğru gittiğini ve yokuşta böyle bazı taşlar olduğunu görüyorum ve işte bu yokuştan giden insan şu an düşünüyor. Onun hareketlerine, tavırlarına baktığımda hayatla ilgili şu an ne yapmak istiyorum sorusunu çözmeye çalıştığını görüyorum kendisinin ve hani o taşlar aslında biraz yolunda önüne çıkan taşlar olabilir ve hayatıyla ilgili yaşadığı pürüzler varsa yine bunları aşacağı anlamına gelir ve hemen altında da zaten bir E harfi çıkmış, adında ya da soyadında kendisinin E harfi olabilir ve hani böyle işiyle alakalı beklediği bazı durumlar varsa yokuş biraz böyle aşağı giden durumları gösterir ancak artık onun için her şey daha böyle dolu dizgin, daha güzel ilerleyecek çıkmış, beklentileri var bazı. Ondan sonra kendisine ulaşan bir beyaz kağıt var. Bir takım yerlerden haber bekliyor olabilir ve bak bu beklediği haberin yine kendisine bir şekilde geleceğini görüyorum önümüzdeki dönemde. Onun sonrasında da böyle bir şeyler daha fazla yükselişe geçecek ve bir şeyler gerçekten onun adına daha iyi olacak çıkmış sevgili arkadaşlar. Aşk adına özellikle gelişmelere baktığımda Ben mesela iki taraftan da yana değilim aşk konusunda. Ama iki tarafı mutluluğa götüren yoldan yanayım. Şimdi burada da böyle bir mutluluğa gidebilecek bir yol gözüküyor özellikle bir çift için ve bunun için de tabii ki de bazı taşların döşenmesi lazım ve yine mesela bunu bir şekilde başarıyorsunuz. Baktığımda gerçekten böyle şahlanmış bir at var. Gümbür gümbür de geliyorsunuz, bazı şeylere böyle atılım yapacaksınız. Yani ön sözü siz söylüyor olarak çıkmışsınız. Bu işi bana devredin der gibi. Sizin pozisyonunuzda başka insanlar da olabilir ama burada biraz aslında o kıvraklığı kullanarak söz konusu siz olunca bir söz sahibi olma durumu var ve bu gerçekten bulunduğunuz yere de yansıyor. Böyle başarılar, kısmetler sizin için geliyor çıkmış sevgili arkadaşlar. Yine işleriniz yolunda gidiyor burada. Ondan sonra böyle bir zirveye doğru yine bir halat yardımıyla çıkmaya çalışan bir insan olduğunu görüyorum ve oldukça da heybetli çıkmış şimdi. Halat tabii ki de gücün, ondan sonra o bağlılık hayatta sizi işte bağlılıkta tutan, kalıcı başarılara doğru götüren durumları simgeliyor ve aynı böyle bir hayatsal, işte kadersel güçle siz de yapmak istediklerinize doğru ilerliyor. Çıkmışsınız. Gayet güzel olduğunu görüyorum yani böyle dalgalı, ondan sonra fincanınızın dibinde görüntüler var. Bu da duygu durumunuzun, düşünce durumunuzun ondan sonra böyle güzel gideceğini gösteriyor. Kısmetlerinizde açılma olacak. Sözleriniz yine insanları etkileyecek. Böyle sevgi dolu sözler, cümleler kurduğunuzu görüyorum ama ardında da böyle bir iddia var yani. <laughs> Güzel bir iddia var ve tabii ki de şahlanmış at figürü o güzel ondan sonra sevgi sözcükleriyle yine söz geçireceğinizi ve gerçekten de böyle bu ay içerisinde büyük yerlerde, büyük konuşmalarda bulunacağınızı gösteriyor. Adının ya da soyadının içerisinde U harfi olan birisi var mı acaba? U harfini çok net bir şekilde gördüm yani. Uğur gibi bir ismi de olabilir. Ondan sonra böyle iki tane U olabilir hatta. Böyle üzerinde hemen sanki Bir kornaya ya da böyle daha çok müzikal de çalınan müzik aletlerine benzeyen bir görüntü var şimdi. Bu aslında böyle bir şeyleri başlatmak, bana yol verin demek. Hani trafikte nasıl basarsın ya da bir müzikte çalınır, onu herkes duyar. Burada böyle bir geçit isteme ve bunu kendiniz yaratma hali var. Yani biraz aslında bana yol verin, ben geçeyim diyorsunuz. Burada tabii ki de birinci burcu olmanız, bunu istemeniz gayet normal olarak çıkmış ve gerçekten de hayatın böyle en ön saflarında bulunacaksınız. Yani aslında o müzikalden çalan hem seyirci sizsiniz, ne yaptığınızın farkında olacaksınız. Böyle bir farkındalık hali var. Yani hem oynuyorsunuz, hem alkışlıyorsunuz, hem kendinizi takdir ediyorsunuz. Hem de böyle güzel işlerin peşinden koşuyorsunuz sevgili Koç burçları. Bakalım sizin için tabağınızda neler gözüküyor. Tabağınızda yine güzel insanların yanında bulunacağınızı görüyorum burada. Tümsekler var, belirli çıkışlar var. Hayatınızda yine 9 sayısı gözüme çarpanlardan bir tanesi oldu. Rüzgar gibi çıkmışsınız adeta, böyle bir şeyleri özellikle şurada temelinden kurmak isteyen birisi olduğunu görüyorum. Hayatta hızlı yol almanın aslında çok da iyi olduğunu düşünmüyorum. Hani daha yavaş olanlar daha kalıcı oluyor olarak gözüküyor ve burada mesela ilk basamağı, bu merdivenin ilk basamağını kuran bir Koç burcu var bu yeni yılda Ocak ayında. Bir şeyi temelden eğer sağlam kurursan o yıkılmaz olur. Ve burada o yıkılmaz başarılara, temeli sağlam, köklü başarılara doğru yürüyeceğinizi görüyorum. Her şey sizin için oldukça güzel çıkmış. Ben de size şanslar diliyorum sevgili arkadaşlar. Bunun akabinde de hemen bir tarot falı gelecek. Onu da izleyebilirsiniz. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.